Isır ısır diyor, beni gördü, bak bak beni gördü, direkt kaçtı.
Oho.
Ay.
Hmm. Ya iğrençsin ya, iğrençsin ya.
Oo. <laughs> Diğeri de diğeri de diğeri de ölecek mi?
Kara indi kafasına.
Diğeri de Ö- o da öldü. O da öldü.
<laughs> Ya ne adamsın ya.
<laughs>
Tristan abicim ne yapıyorsun ya? Sen mükemmel bir şeysin abi.
Bir Beşte beş.
Onu nasıl
Ben şuna bir tane vurabilir miyim? Pardon, özür dilerim.
tane vurdun aldın hayvan.
Orospu çocuklarına bak. Mandalina yerken yakalandım. Titriyor. Of bir ateş basıyor. Of bir sen de basıyor. Sen de basıyor. Vaa! <laughs>
Ben Talon'u şu an uçuyorum biliyor musun? Geldim Talon'a. Talon'a geldim.
Tutuştur. Helal helal.
Aga. Ah be Salih.
Ah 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 yaşıyor yaşıyor.
Lan kaç kaç lan kaç. Şifa basayım.
Hayır hayır hayır, basma. Sakın basma. Gelsin gelsin. <laughs> Yeter imdat artık ya, Allah Allah. Abi çok şerefsizim ben ya.
Nasıl girdi orada? Oh.
Vallahi çok şerefsizim. Gel gel.
Ha, kaçamadım da. Ulti attı lan bir de.
Kuleye öldüm anasını satayım.
Oh dil atarım. Bir tane bundan. Şimdi şimdi izle izle öldüreceğim.
Ya her şeyi yedim ya. Her şeyi yedim. <laughs>
Kanka bu F F adayı ya.
Lan bu ne? Lan sekiz saniye stun yemişim. sekiz saniye. sekiz saniye stun ne oğlum?
on bir.
Oğlum demin G G zaten oyun. Bir saat şey yapmadık. Bitirmedik onu.
Oha adamı base'e kestim lan.
O siktir.
Adamı base'e kestim ama.
O patlar mı? Heh.
Hadi be. Bana bir şey yapamazsa. Abo manyak çocuk.
Lütfen.
Sapık ya. Sapık ya. Aa! Ka- kaç tane adam var burada?
Canım bir de ses var. Siktir et, siktir et.
Ben gidiyorum.
Lan o ormana verme. Orman.
Aa!
Allah vallahi kaçıyorsun.
<laughs>
Vallahi kaçıyor.
Kaçıyorum.
Lan kaçıyor.
Kaçıyorum.
Dede gitmiş kanka. altı tane bak.
Bırak onu, bırak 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 oğlum.
Vur vur lan vur. Vur Karasat Salih. Salih öldü Salih.
Bırak dedim oğlum ben.
Yo.
Oha. Vallahi.
Koydum. Omuruna koydum. Çok güzeldi. Gel gel şu adam çıkınca çıkınca tek atacağım ona.
Şey.
Hadi görüşürüz kanka sana.
Temasya. Anana temasya. Gel gel gel. Baker.
Amına koyayım. Aa, öldüm, öldüm. Ölmedim. Öldüm.
Oo hocam bak.
Oha yani.
Ben buna ben buna karşı çıkarım hocam.
Tam canını azaltıyorum. Şey geliyor. Yone geliyor. Bir kese
Şuraya şunu.
e, zor açamıyorum. <laughs>
Kaç Salih.
Kaçacağım oğlum.
Emin misin? Onlar seni keser bu arada.
Emin misin?
Eminim.
Emin misin kanka?
Ha?
Emin misin kanka?
Oy aşağıdaki fight'a bak, aşağıdaki fight'a. Bir dakika.
Geldim geldim geldim. Nasıl satayım? Oy.
Oy.
Aa.
Kaç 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 kaç.
Lan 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 vallahi vallahi bir şey yapmadım, şaka yapıyorum.
<laughs> Sakın.
Lan şaka yapıyorum, gidin lan. Nerede lan onlar?
Meli yapma. Meli yapma. Meli. <laughs> Aa ulti açtı, ulti açtı.
Kaç.
Meli çık çık çık. Meli ulti açtı.
Oy. Allah. Allah. Ananı satayım. Ananı satayım. <laughs> Altıma sıçtım, altıma sıçtım. Vallahi altıma sıçtım.
Vallahi Meli.
Kaç kaç.
Çalım attım mı lan? <laughs>
Or ormana kaçabilirsen.
Oğlum.
Ee,
Vay eşek Salih.
Alırsın bu arada, harbi alırsın onu.
Hay ananı sikeyim senin
kaç geliyor.
Ah!
gibi telefon.
Ah!
Neyse orospu çocuğu.
Öldün lan.
Ah siktir.
Hadi lan. Uy!
<laughs>
Ananı satayım. Ananı satayım. Ananı satayım.
Geliyor bak köpek. Bunu da keseyim mi bunu da?
Dur ben buna kayıt alırım.
Bunu da keseyim mi? Gel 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 koyacağız bunu.
Dur geliyorum gel. Ben taklayacağım bir de onu.
Oğlum bak geleceğim şimdi eyle var ya işlerine doğru. Of.
<laughs>
Gireyim mi? Gireyim mi? Gireyim mi?
Girme, o benim, o benim.
Nerede o?
Burada. Ben çıktım beni, ben çıktım, ben çıktım. Beni öldürüyor.
Bunu da öldürüyor.
Has siktir, has siktir, has siktir.
Hayır ölme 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 lan. Minyonlar bana.
Amına koyayım. Ora, ha. Her tarafta oluşuyor. Korku filmi gibi.
Senna,
Lan.
<laughs>
Senna bu bitte değil ha, dikkat.
Kaç kaç kaç.
Ee, base atmış olabilir, göremedim.
Aa hocam.
Ya ben de base atacağım valla.
Ah siktir belanı vermesin.
Aha. At flash var. Kaç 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 kaç.
Senna geliyor. Orası bir çocuğu tabii burada da sultan.
Lan çık lan lan lan.
Aldık.
Vallahi kestik.
Aldık.
Vallahi kestik.
<laughs>
Kaçtı.
Öl ona. Nasıl ölmedi? Nasıl ölmedi?
Aldım.
Lan.
Vurun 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 buna vurun.
Ulan benim canıma bakın.
O adam ölmüyor lan. Hadi ulti bastım valla.
Lan ultim gelmiyor. Ya var da öldüremiyorum lan. Oğlum ölmüyor lan.
Geliyorum.
Ultim bitti ultim.
Vallahi ölmüyor.
Geliyorum.
Oğlum ölmüyor. <laughs> Oğlum ölmüyor bu.
Allah'ın belası ya.
Kodumun çocuğu.
Wow, hocam.
on tane stun attım hadi lan öl.
Hocam.
Şükür ya. Yarım saattir adamla oynuyoruz burada. Biraz daha.
Ne eğlencelisi oğlum.
Ben biraz daha dayak yemek istiyorum.
<laughs> Adam ölmüyor ölmüyor.
Şu ay lan amına kodum git git. Lan git lan git.
Adam
Git lan git. Lan git.
Niyete.
Biraz buraya gel.
Aa.
Vazgeçtim, gelme gelme <laughs> ya, çok zor bu.
Bu ne?
<laughs> Hiç şey yapamıyorum ben buna.
Aa pay. Aa.
Bak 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 piçe bak bak.
<laughs> Geliyor.
Piçe bak.
kesecek seni, kesecek ki seni.
Git git, öldüm artık, git. Ölmüyor. Vur şuna.
Aga, öl artık, öl, öl.
Vur artık şuna, vur.
Ölmüyor.
Lan ölsene.
Vallahi ölmüyor. Aga vallahi bozuk. Sana ne? Bu niye böyle oldu lan? Allah Allah.
Aa. <laughs>
Salih.